Merhaba arkadaşlar, ben Mazlum Kibar. Bu videomuzda Bir Yıldız Dalış Eğitim serimizin son dersi olan dekompresyon tablolarını işleyeceğiz. Dersimiz süresi boyunca aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bunları not alın. Dersin sonuna kadar sorunuz cevap almazsa yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Tüm sorularınızı özenle cevaplayacağım. Dersimizin konusunu daha iyi anlayabilmeniz için günlük hayattan örneklendirecek olursak, okula giden bir öğrenci çarpım tablosunu ilk öğrenmeye başladığında ona karmaşık gelebilir. Ama zaman içerisinde çarpım tablosu kolaylıkla okuyabildiği bir tabloya dönüşür. Dekompresyon tablosu da sizlere ilk başta karmaşık görünebilir. Ancak bu dersin sonunda tabloyu kolaylıkla okuyabilecek bir seviyeye geleceksiniz. Dersimizin amacı sizlere dekompresyon tablosunun izin verdiği derinlik sürelerinde dalışlar yapmanızı sağlatarak dekompresyon hastalığı riskinizi azaltmaktır. Hedefimiz ise hangi metrede ne kadar güvenli dalış süresi olduğunu, artık nitrojen zamanını belirleyebilmeyi, dekompresyonlu bir dalış yapmak zorunda kaldıysanız dalışınızı nasıl güvenle tamamlayabileceğinizi, gün içerisinde birden fazla dalış yapacaksanız bu dalışları nasıl planlamanız gerektiğini ve dalışlarınız sonrasında ne kadar süre boyunca uçağa binmemeniz gerektiğini sizlere öğreterek yapacağınız dalışları güvenli bir hale getirmiş olacaksınız. Dersimize öncelikle dekompresyon hastalığı nasıl oluşuyordu bunun hatırlatmasıyla başlayacağız. Normal şartlar altında havada solumuş olduğumuz gazlardan azot gazı vücudumuz tarafından kullanılmayan atıl bir gazdır. Biz bunu yüzeyde %78 oranında soluyup yine %78 oranında azot gazının tamamını nefes yoluyla dışarıya atıyorduk. Bunu zaten fizik fizyoloji dersimizde de öğrenmiştiniz. Ancak su altına doğru indiğimizde basıncın artmasıyla beraber solumuş olduğumuz gazların yoğunluğu da basınçla aynı oranda olacak şekilde gazların da yoğunluğu artıyor. Bu da bizim su altında belli bir süre geçirdikten sonra solumuş olduğumuz azot gazının çok az bir kısmı kanımıza sıvılaşarak geçiş yapıyor. Nasıl bir gazın kana sıvılaşarak geçişinden bahsediyoruz burada? Bu durum zaten gazların karakteristik özelliğidir. Üzerine etki eden basınç arttığında gaz yanında bulunan sıvının içerisine geçiş yapar. Bu da bizim su altında ne kadar çok derine inecek olursak ve buradaki geçireceğimiz süre ne kadar çok artarsa azot gazının o oranda sıvılaşmasını arttırır. Yani bizim aşağı indikçe güvenli dalış süremiz de azalır. Peki biz bu fazla olan gazdan nasıl kurtulacağız? Artık dalışımızı tamamlayıp çıkışa doğru geçmeye başladığımızda azot gazı ters reaksiyona girip sıvı formundan tekrardan gaz formuna dönüyor.
Sonrasında da dolaşım sisteminden ciğerlerimize ulaşarak nefes yoluyla biz bu gazı dışarıya atıyoruz. Bu gazı da güvenle dışarıya atabilmek için dalışlarımızı her zaman güvenli dalış sürelerine uygun olacak şekilde yapıp çıkış hızımızı da dakikada 10 metre kuralına olacak şekilde hiçbir yerde bekleme yapmadan çıkış yapabiliriz. Ama biz bununla yetinmeyip son 3 metreye geldiğimizde burada 5 dakikalık bir emniyet beklemesi yapıyoruz. Çıkış hızımızı da her zaman dakikada 10 metre kuralına uygun olacak şekilde gerçekleştirerek çıkış yaparak en son bu beklememizi de yapıp yüzeye çıktığımızda dekompresyon hastalığı riskini minimal seviyede tutuyoruz. Ancak bizim yapmış olduğumuz dalış yine güvenli dalış süresine uygun olsa da çıkış hızımızı dakikada 10 metre kuralına uygun değil de daha hızlı bir şekilde yapacak olursak o zaman sıvılaşmış olan azot gazı tekrardan gaz formuna dönmeye çalışırken kabarcık haline gelecek. Sonrasında da dolaşım sisteminden ciğerlere ulaşmaya çalışırken herhangi bir bölgeyi tıkaması sonucunda dekompresyon hastalığı yaşanıyordu. Böyle bir durumun hiç oluşmaması için bizler her zaman dalışlarımızı güvenli dalış süresinde, çıkışımızı da dakikada 10 metre kuralına uygun olacak şekilde yapıyoruz. Normal şartlarda direkt çıkış yapabilirken biz bunlara ek olarak emniyeti arttırsın diye de 3 metrede 5 dakikalık bir emniyet beklemesi yapıp dalışımızı o şekilde sonlandırıyoruz. Bu sayede de yapmış olduğumuz dalışı daha güvenli bir hale getirmiş oluyoruz. Peki hangi metrede ne kadar bir güvenli dalış süremiz olduğunu nasıl öğreneceğiz? İşte onu da bize dekompresyon tabloları söylüyor. Şimdi de tablomuzu daha yakından inceleyecek olursak tablo Deco 2000 tablosu olarak adlandırılıyor. Bu tabloda Dr. Max Hahn tarafından yazılmıştır. TSSF ve CMAS'ın güncel olarak kullandığı bir tablodur. Tabloyu 0 metre ve 700 metre aralığında kullanabiliriz. Yani deniz yüzeyinden 700 metre irtifaya kadar olan göl dalışlarında bu tablo kullanılabilir. Tabloya göre çıkış hızı da dakikada 10 metre olmalıdır. Tablonun iki tane bölümü var. Sol tarafta kalan ve sağ tarafta kalmak üzere olan. Birinci bölüm yapacağımız dalışın derinliğini ve o dalışta ne kadar süre güvenli dalış süremiz olduğunu bize bildiriyor. İkinci bölümde dalıştan ne kadar sonra uçağa binebileceğimizi, dalış sonrasında vücudumuzda ne kadarlık bir nitrojen olduğunu ve ikinci bir dalışı yapacaksak nasıl bir planlama izleyeceğimiz konusunda bizi bilgilendiriyor.
O yüzden tablomuzu sırayla işleyerek gidelim. İlk olarak birinci bölümden başlayıp burada her biri ayrı derinliği ifade eden kutucuklar görmektesiniz. Örneğin bu 12 metreyi ifade ediyor. Burası 30 metreyi ifade ediyor. Burası 24 metreyi ifade ediyor. Hangisinin hangi derinlik olduğunu nasıl anlıyoruz peki? Kutucuklara baktığımızda örneğin artık şu kutucuğa sadece bakalım. Bunun sol üst kısmında kalın ve koyu şekilde yazılmış olan 12 oradaki metreyi ifade ediyor. Hemen altında olan 140 da bu metredeki yapılacak maksimum güvenli dalış süresini. Yani 12 metrede 140 dakikalık bir güvenli dalış süremiz varmış. 15'te 72 dakikalık güvenli dalış süremiz varmış. 18'de de maksimum 45 dakikalık bir güvenli dalış süremiz varmış. Fark ettiyseniz derinlik artarak devam ederken süre ise gitgide derine doğru indikçe azalıyor. Az önce burada da bahsetmiş olduğum gibi daha derine indikçe güvenli dalış süremiz azalacaktı. Tablomuzda da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Peki tabloda yazmayan bir derinliğe dalış yapmak istersek o zaman nasıl bir yol izleyeceğiz? Örneğin 16 metreye bir dalış yapmak istediğimizde tabloda 16 yazmamakta. Böyle bir durumda 16'dan daha derin, daha üst değerdeki olan 18'e ele alacağız. Çünkü daha sığ bir derinliğe dalış yapmışken daha üst değerdeki bir derinliği ele almak o dalışın güvenliğini arttıracaktır. Kısacası aradığınız derinlik tabloda yok ise her zaman ondan daha üst değer olan daha derindeki noktayı ele alacaksınız. Yani 16'ya yapacaksak 18 metreye ele alacağız. Şimdi sizden 27 metre kutucuğuna odaklanmanızı istiyorum. 27 metrede 18 dakikalık bir güvenli dalış süremiz varmış. Halbuki bir yan kutucuğa geçtiğimizde bizim dalıştaki gerçek süremizi veren bölüm orası. Burada 6, 10, 14, 18 buraya kadar olan bölüm beyazdı. Sonrası da dikkat çeksin diye mavi renkte. 22, 26 süreler artarak devam ediyor. Bu beyaz olan yerdeki bölümlere dekompresyonsuz dalış, mavide kalanlara ise dekompresyonlu dalış diyoruz. Nedir bunların arasındaki fark? Dekompresyonsuz dalış, güvenli dalış süresinde yapılmış olan dalışı ve yüzeye doğru çıkış yaparken dakikada 10 metre kuralına uyacak şekilde yapıp dilersek hiç bekleme yapmadan çıkış yapabiliriz. Ama biz emniyeti arttırmak için 3 metrede 5 dakikalık bekleme yapıyorduk. Dekompresyonlu dalışta ise bize hangi metrede ne kadar bekle diyorsa o kadar bekleme yapmak zorundayız. Bunu örneğin diyelim ki 27 metre 34 dakikalık bir dalış yapılacak. Ondan yola çıkacak olursak bir yan kutucuğa geçtiğimizde bu kutucuk boş. Hemen bir diğer kutucuğa geçiyoruz. Burada 2 yazdığını görmektesiniz. 2'den yukarıya devam ettiğimizde deko derinliği yazan bölümde 6 yazıyor. Şu anlama geliyor.
6 metreye geldiğinde burada 2 dakikalık bekleme yap. Bu beklemeyi tamamladıktan sonra tekrar yüzeye doğru hareket ettiğimizi düşünelim. Burada da 10 yazdığını görmektesiniz. 10'dan da yukarıya çıktığımızda deko derinliği 3 diyor. 3 metreye geldiğinde de 10 dakika daha bekleme yapmak zorundasın diyor. Bu beklemeyi de tamamladıktan sonra ek olarak 5 dakikalık da bir emniyet beklemesi yapıp dalışını tamamlayabilirsin diyor. Ancak bu tarz dalışlar risk barındırdığı için bizler dalışlarımızı hiçbir zaman dekompresyonlu olacak şekilde yapmıyoruz. Her zaman dekompresyonsuz dalış limitlerine uygun olacak şekilde. Beyaz olan bölümler bizlerin dekompresyonsuz olacak şekilde dalışlarını ifade eden bölüm. Her zaman da onlara uygun olacak şekilde yapacağız. Şimdi tablomuzu tekrardan incelemeye devam edecek olursak en sonda da harfler görmektesiniz. Bunlar da dalış sonu grup harfi olarak adlandırdığımız yer. Örneğin 27 metreye 16 dakikalık bir dalış yapacağız. 16 tabloda bulamadık, 18'e ineceğiz. Derinlikteki yaptığımız aynı kuralı burada da ele alacağız. 18'den sona gittiğimde E grup harfini görmekteyiz. Ya da 14 dakikalık bir dalış yapmış olsaydık D grup harfini görecektik. 10 dakikalık bir dalış yapacak olsaydık C grup harfini görecektik. Bu grup harfleri bizim için iki tane anlam ifade ediyor. Bunlardan birincisi ne kadar süre boyunca uçağa binemeyeceğiz. İkincisi ise ikinci bir dalışı yapacağımız zaman vücudumuzdaki var olan artık nitrojenin zamanını belirleyip ikinci dalışımızı ona göre planlayacağız. Bunlardan ilki olan ne kadar sonra uçağa binecek bölümüne bakacak olursak, örneğin 18 metrede E grup harfinden çıkan dalıcı burada E'den yüzey beklemesi sütunundan son sütuna doğru ilerlediğimde 16 saat boyunca uçuş yapamıyormuşuz. D grubundan çıksaydık 12 saat boyunca uçuş yapamayacaktık. G grubundan çıksaydık 24 saat boyunca uçuş yapamayacaktık. Çünkü bizler dalışlarımızı her ne kadar güvenli dalış sürelerine uygun olacak şekilde gerçekleştiriyor olsak da yüzeye çıktıktan sonra vücudumuzda halen bir miktar azot barındırırız. Bu azotun oranı çok azdır. Bizim için risk oluşturmaz. Ancak uçağa bindiğimizde uçağın yüksek irtifalara çıkması sonucunda basıncın azalmasıyla beraber gaz formundaki azot kabarcık haline dönerek dekompresyon hastalığı riskini oluşturabilir. Uçakların kabin iç basıncı her ne kadar sabitleniyor olsa da bizler sahip olduğumuz fazla azottan kurtulmadan uçuşlarımızı gerçekleştirmiyoruz. Bunun için de tablonun bize söylediği uçuş yasağı ne kadar süreyse buna uyarak uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Diğer anlamı da biz ikinci bir dalışa gireceğimiz zaman halen bu nitrojene sahibiz.
Dolayısıyla o dalışı yapacağımız zaman bu nitrojeni de onun üzerine eklemeliyiz. Bunu nasıl hesaplayacağımızı da bir dalış planlayıcısı üzerinden örnek bir dalış planı gerçekleştirip bunu öğrenmenizi sağlayacağız. Şimdi dalış planlayıcımıza daha yakından bakacak olursak yapacağımız dalıştaki iniş hızımız dakikada 25 metre kuralına uygun olacak şekilde olacak. Çıkış hızımız da dakikada 10 metre kuralına uygun olacak şekilde olacak. Bu dalışımızda da emniyet beklemesini 3 metrede 5 dakika olacak şekilde gerçekleştireceğiz. Diyelim ki birinci dalışımızı 18 metreye 35 dakika dip süresi olan bir dalış gerçekleştirelim. Dip süresi başın suya girdiği andan en derin noktayı terk ettiğimiz ana kadar olan kısmı ifade ediyor. Hemen tablomdan 18 metreye 35 dakika dip süresi olan dalışın güvenli dalış kurallarına uygun mu? Yani dekompresyonsuz bir dalış mı? Onu kontrol ediyorum. Evet, 35'i tablomda buldum. Beyaz kutucukta kaldığı için bu dalış güvenli dalış süresine uygun, bunu yapabiliriz. 35'ten devam ediyorum ve E grup harfini gördüm. Hemen birinci dalışımdaki grup harfi bölümüne E harfimi yazıyorum. Şimdi ikinci dalışa geçmeden önce bu dalıştan çıktık. Tüpümüzü değiştirmemiz gerekecek ve hemen tüpümüzü değiştirip malzememizi hazırladık. Ama bu süre zarfında susamış olabiliriz ilk dalışı yaptığımız için ya da karnımız acıkmış olabilir. Bu ihtiyaçlarımızı da karşılayıp teknede belli bir süre bekledikten sonra ikinci dalışımızı gerçekleştireceğiz. Diyelim ki yüzeyde 2 saat 45 dakikalık bir bekleme gerçekleştirdik. İkinci dalışımızı da derinliğini belirlerken dikkat etmemiz gereken bir kural var. Birinci dalışımızı 18 metreye ya da fark etmez kaç metreye yaptığımız, ikinci dalışımızı ondan daha sığ bir derinliğe ya da onunla aynı bir derinliğe yapabiliriz. Bu yüzden ikinci dalışımızı 15 metreye yapacağız diyelim. Yine ikinci dalışımızda da 35 dakika dip süresi olan bir dalış gerçekleştirelim. Şimdi tablomda hemen 15 metrede 35 dakikanın denk geldiği grup harfine bakmıyorum. Çünkü ilk dalışımdan kalan bir nitrojen var. Bu nitrojenin ne kadar olduğunu bulup onu da 35'in üzerine ilave etmem gerekir. Onu bulabilmek için de tablonun ikinci bölümü olan kısmına geliyorum. İlk dalışımızda E grup harfinden çıkmıştık ve burada 2 saat 45 dakikalık bir yüzey beklememiz vardı.
E grubunda olduğumuz için yüzey beklemesi bölümü olan yerden ilerleyerek E sütunundan devam ediyorum. Burada 2 saat 30 dakika ile 3 saatin arasında olan bir süre olduğu için 2 saat 45 dakika, her ikisinin kesiştiği yerden aşağı doğru iniyorum. Burada da ardışık dalış derinliği, yani ikinci dalışı yapacağımız derinliğimiz 15 metreydi. 2 saat 30 ile 3 saatten gelen ok ile 15'ten gelen yerin çakıştığı yerin 23 olduğunu görüyorum. Bu 23 artık nitrojen zamanı oluyor. Yani ilk dalıştan geriye kalan vücudumuzdaki nitrojeni ifade ediyor. Şimdi biz birinci dalışımızda 35 dakika olacak şekilde yapacaktık. 35 dakikayla var olan artık nitrojeni toplayıp bu dalıştaki elde edeceğim toplam nitrojen miktarını bulmuş oluyorum. Biz bu dalışı 35 dakikalık olarak yapacağız ama sanki 23 dakikadır biz 15 metrenin içerisindeymişçesine vücudumuzda nitrojen birikmiş durumda. Bu yüzden de direkt 35'i baz alarak değil de buna artık nitrojeni de ilave edip 58'i bulduktan sonra tabloda 15 metrede 58'i arayıp grup harfini bu şekilde bulacağız. Hemen tablomuzda 58'i arıyoruz ve aşağı doğru indik. 48, 60, 58 olmadığı için daha üst değer olan 60'ı ele alıp 60'tan ilerlediğimizde F grup harfini buluyoruz. Hemen grup harfi bölümünde de F'yi yazdık. Yine bu dalışımız da dekompresyonsuz dalış limitlerine uygun olduğu için bu dalışı yapabiliriz. Eğer mavi kutucuğa denk gelecek olsaydı o zaman dalışın dip süresini azaltmamız gerekirdi. Yani her zaman yapacağımız dalışları dekompresyonsuz dalış limitlerine uygun olacak şekilde gerçekleştireceğiz. Eğer yapmış olduğumuz planda olur da mavi kutucuklara denk gelecek olursak derinliğimizi azaltıp dalış süremizi dekompresyonsuz limitte yapabiliriz. Ya da dalış süremizi azaltabiliriz. Bu şekilde her zaman dalışlarımızı dekompresyonsuz limitlere uygun olacak şekilde planlayacağız. Sizlere yardımcı dalış malzemeleri dersindeki anlatmış olduğumuz dalış bilgisayarı da su altında o an hangi derinlikteyseniz dekompresyon tabloları algoritmaları sayesinde o derinliğe uygun dalış planını çıkartıyor ve o derinlikte o an ne kadar güvenli süreniz olduğunu size bildiriyor.
Siz dalışınızı tamamlayıp yukarıya doğru çıkış yapmaya karar verdiğinizde çıkış hızınızı dakikada 10 metre kuralına uygun olacak şekilde sizleri yönlendiriyor. Olur da hızlı çıkacak olursanız yavaşlamanız gereken konularda sizi uyarıyor ve son 3 metreye geldiğinizde 5 dakikalık emniyet beklemesi yapmanız gerektiğini sizlere bildiriyor. Bu sayede de yapmış olduğunuz dalışın güvenliğini arttırabilirsiniz. Her ne kadar dalış bilgisayarı bizlere bu verileri veriyor olsa da bizler her zaman önce dalışımızı planlayacağız. Planladığımız dalışın dekompresyonsuz dalış limitlerine uygun olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ve bu sayede dalışlarımızı güvenli bir hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, bu ders için anlatacaklarım buraya kadardı. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey kaldıysa bunu yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.